Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz, böyle oturduk. Çok güzel. Arkadaşlarla beraber. Burada Furkan ve İsmail kardeşimle. Böyle. Buradan küçük bir taş yuvarlandı biraz evvel. İnanılmaz tabii, bir tepe olduğu için aşağı doğru giderken bir silahmış gibi gitti. Öyle şu an görüyorsunuz. Sis dağlarda. Yani böyle taksici şey demişti. Bulut denizi demişti. Biz buna öyle diyoruz. Enteresan. Şöyle yakınlaştırayım hatta biraz. Bakın. Harika bir şey var. Görüntü var. Burada da. Şu evlerde. Şimdi çizgi filmlerdeki Heidi'nin evleri gibi. İnanılmaz. Heidi'nin yeri gibi. Birkaç da inek sesi, ineklerin şey sesi geliyor. Bu çan sesleri geliyor ve ben uzanıyorum şimdi böyle. Açıyorum Karadeniz müziğini de burada. İşte hayalim şöyle bir yaylada oturup. Şimdi o hayalimizi gerçekleştiriyoruz. Muhteşem. İnsan gerçekten kendini dinliyor burada. Evet, bulutlar. Hava hafif bulutlu ama bazen böyle güneş açıyor. Bazen gidiyor. Biz hemen sol taraftaki işte şu doğa konuk evi orada görüyoruz. Panoramik şekilde en iyi gören ev o. Burayı. Aşağıda da bir iki tane konaklama yeri var. Plato de Mola diye hemen sol tarafta. Şöyle göstereyim. Tam şu parmağımın ucundaki yerde. Orada Plato de Mola en sonda solda. Orasında çok güzel şeyler var. Orası daha çok ormana bakıyor. Hemen şu ileride yayla var, görüyorsunuz. Yine parmakla göstereyim şu ilerideki yaylayı. Evet, o yayla. Oraya da buradan şöyle yukarıdan bir yürüyüş alanı var. İnsanlar tabii şimdi yavaş yavaş gidenler var. Burada kalmışlar. Gecelemiş ya da oturmuşlar. Güzel bir yer. Ben çok soğuk olmasını bekliyordum işin açıkçası. Bana göre hiç soğuk değil. Kısa giyindik. Kısa kolluyuz ama hiç üşümedik. Ama yollar gerçekten inanılmaz zor. Şey yapmamışlar. Muhtar pek yollara çalışmamış anlaşılan. Yollar zor. Buralar böyle hep yokuş, yokuş aşağı. Gelirken çok sisli yollardan geldik. Tepelere geldikçe hava açıldı biraz daha. Ama güzel bir yer. Geldiğinize kesinlikle değiyor yani. Öyle değil mi arkadaşlar? Geldiğinize değiyor gerçekten. İsmail şu an. Evet, ben de İsmail'e bakayım. İsmail, İsmail ne diyorsun? Resim çekiyorsun. Evet. Görüşmek üzere.